Bu sezonun en başarılı dizilerinden birisi olan YalıÇapkını için sosyal medyada o kadar büyük eleştiri dalgası var ki, reytinglere bakarak yapım ekibinin ve Star T V'nin ikinci sezon için büyük hayaller kurmaması lazım. Dizinin senaryosunda iki başrol karakterin arka planda kaldığı eleştirisinin yanı sıra, Pelin karakterinin fazlaca öne çıkartılması, Zerrin ve İfakat karakterlerinden duyulan rahatsızlık, hikayenin sakız gibi uzatılması gibi konular sosyal medyadaki en büyük eleştiriler arasında bulunuyor. Birçok izleyici, senarist nasıl olur da Ferit ve Seyran gibi önemli bir çifti kullanamaz, iki başarılı oyuncu nasıl böyle harcanabilir, diye isyanlarda. Aslında bu kadar uyumlu ve izleyicileri bu kadar da içine çeken bir ortam oluşturulmuş iken, bu eleştirilerin görmezden gelinmesi hiç iyi bir sonuç olmayacaktır. Daha önce de yüksek reytingler alan dizilerin senaristleri izleyicilerin eleştirilerine kulak tıkamış, sonrasında bir anda büyük bir çöküş yaşanmıştı. Şimdi de YalıÇapkını adına böyle bir sıkıntının gündemde olduğunu ve ilk sezon sonuna gelindiğimiz bu noktada izleyicilerin eleştirilerine kulak verilmesi gerektiğini, aksi takdirde gelecek sezon için kurulan büyük hayallerin karşılığının arzu edildiği kadar olmayabileceğini de görmek lazım. YalıÇapkını dizisinin senaryosuna gösterilen bu yoğun tepkiler, bu sezon reytinglerde çok büyük kayıplara yol açmayabilir ama gelecek sezon dizi için izleyicileri ekrana çekme konusunda sorunlar mutlaka yaşanacaktır. Dizinin hikayesinde Kazım karakterini canlandıran ve çok da başarılı bir performans ortaya koyan Diren Polatoğulları, sette çok iyi bir ortamlarının bulunduğunu söyledi. Gerçekten de dizinin setinden yansıyan bilgilerde ekibin ne kadar fedakar ve uyumlu bir şekilde çalıştıklarını, her şeyin yolunda olduğunu duyuyoruz.